Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte tabii ki Kamil'in hesabındayız. Kamil hesabında şimdi Brawl Pass'i bitireceğiz tabii ki de. Brawl Pass'i bitireceğiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tür videoların gelmesi için like atıp abone olmanız önemli diyorum ve ilk önce Penny karakterinden başlıyorum. Kamil'e bir tane daha hediye oldu. O da sağ üstte görüyorsunuz şimdi. Onu da alacağım tabii ki de. Bu tür videoların gelmesi için like atıp abone olmanız önemli arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şöyle alalım şunları. Ben bir tane sayfamı neyse. Tamam, gel buraya sen. Tamam, aldım seni. Sen aldım. Abimle beraber bu arada canlı yayında olacağız. Şöyle atalım şöyle. Buradasın sen, biliyorum. Ama burada değil miydi az önce? Top reis sen oradan bak vur. Aha vuruyor. Orada öldürüyorsun. Öldür onu, öldür. Hadi top. Uy, top reis öldürdü. Hop, al bakalım. Ben top uğraştırdım. Her tarafa bakır top. Ha, ikisi de zaten ben açayım. Gel gel gel, korkma korkma, bir tane vuracak sadece. Abi bir vuruş öldü. Ve Brawl Pass bitti arkadaşlar. Brawl Pass'i bitirdim arkadaşlar. Şöyle hemen gelelim ödüllerimizi toplama. 1006 100 kredi ve efsane bir kredi. Bakalım içinden ne gelecek. Bu hesabın karakterleri az. Bakalım içinden ne geliyor. Oha, yıldız gücü. Kartal gözü. Neyse şöyle bir tane de ödülümüzü de Kamil'e verelim hemen. Oyuncu rozeti. Bu oyunda oynayalım şöyle. Hangi karakter oynayalım? Neyse oynayalım. Neyse karakter. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Bugünkü bölümde Kamil'in hesabında Brawl Pass bitti. Umarım video beğenmişler. Altına like atmayı, abone olmayı, yan zil tuşunu atmayı da unutmayın. Canlı yayınlarımıza da gelebilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Brawl Stars ve canlı Brawl Stars videolarında ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.